Seçmen adaylardan ne bekler? Siyasi partilerde yerel seçimler öncesi hareketlilik her geçen gün artmakta. Bir yandan aday adayları arz endam etmeye başlarken bir taraftan da saha yoklamaları, anketler, temayül gibi farklı yollarla doğru adayları belirlemek için çalışmalar titiz bir şekilde yürütülmekte. Beklentimiz milletimizin önüne işte aradığımız buydu diyebilecekleri doğru adayların bulunması ve geleceğimize bir 5 yılın daha kazandırılması. Siyasetin aday tercihlerine katkı vermesi yönünden seçmen olarak beklentimiz ne? İsterseniz bunları birlikte konuşalım. Eskiler 100 bin nüfuslu yerlere büyük şehir derlermiş. Şimdiki şehirlerin ortalaması milyon nüfuslardan başlamakta. Peki bu kadar büyük şehirler nasıl yönetilir? Bu zaviyeden bakıldığında belediye başkanlığı da akla ziyan bir iş gibi. Yola çıkmaya cesaret edenleri önce tebrik etmeli ve onlara dua etmeli. Peki bize nasıl adaylar lazım? Biz nasıl başkanlar görmek istiyoruz? Çanakkale'de bu milletin kuzularını kınaladığı gibi milletinin ve onun aziz şehirlerinin geleceğine kendilerini kınalayıp kurban edecek adaylıktan öte adanmış başkanlar bekliyoruz. Dergahın kapısına odunun bile eğrisini getirmekten imtina eden Yunus gibi kendilerini aşan bir amaca hizmet edecek, bu milletin kutlu geleceğine kalbini çivilemiş, elleri belinde değil, elleri kalbinde başkanlar istiyoruz. Konuştuklarında siyasete seviye kazandıran, geçmişi eleştirmekten ziyade geleceği şekillendiren, milletinin kayıp yıllarının telafisi olacak, tekerleğine tümsek aşırtacak yetkinlikte, aksiyonda ve en önemlisi heyecanda başkanlar istiyoruz. Şehri miras aldığı yeri bilip, varacağı menzili de görebilen, yönetmiş olduğu şehirleri anlatmaya kalemin ve kelamın yetmeyeceği dert sahibi başkanlar istiyoruz. Particilik değil, memlekettir meselemiz duruşuyla seçildiği gün parti rozetini çıkarıp herkesin başkanı olacak, kazandıklarında aslında hiç kimsenin kaybetmeyeceği, vatana millete hizmet nöbetinde sıra bende yerine sıra hepimizde deyip rakiplerini de kendisine refik kılacak hizmetiyle, gönül siyasetiyle milletine can şenliği olacak başkanlar istiyoruz. Kalp dediğimiz zaten atıyor. Marifet ritmini değiştirebilen de, yüzündeki gülücüklerle o şehrin çocuklarına ve geleceğine umut aşılayacak, şehirleri gül kokuları ve gülücükleriyle yarınlara taşıyacak başkanlar istiyoruz. Kendine değil, kentine çalışacak, kendine de kentine de yanlış yapmayacak, başladığı gibi yüz aklı ile bitirecek başkanlar istiyoruz. Umarım körler çarşısında ayna satmıyoruzdur. Sağırlar çarşısında gazel atmıyoruzdur. Halkın beklentilerine kulak tıkanırsa, atanacak adaylarda aldatılmışlık hissi oluşursa bu milletin okkası dirhemi şaşmaz. Kuşsuz kafesi, susuz çeşmeyi vaat edenlerden, sizi kurtarmaya geldim diye gelenlerden kurtulmaktan yorulmayan milletin irfanı sandıkta en doğrusu ile tecelli etmeyi yine bilecektir.